Türk Dili Konuşan Ülkeler Kültür Bakanları Daimi Konseyi 32. Dönem Toplantısı 2014 yılının Kasım ayının sonunda Kazan'da yapıldı. Toplantı kapsamında Tataristan'ın başkenti Kazan'da bir araya gelen Türksoy üyesi ülkeler Kültür Bakanları ve uluslararası kuruluş temsilcileri, Türk dünyası kültür ve sanat hayatına yön verecek önemli kararlara imza attı. Türk Dili Konuşan Ülkeler Kültür Bakanları Daimi Konseyi 32. Dönem Toplantısının açılışı Tataristan Cumhuriyeti Başbakanı İldar Halikov tarafından yapıldı. Başbakan Halikov açılış konuşması sırasında Rusya Federasyonu Kültür Bakanı Vladimir Medinski'nin gönderdiği tebrik mesajını katılımcılarla paylaştı. Ülkemizde yaşayan Türk halklarının kültürü, Birleşik Rusya kültürü alanının ayrılmaz bir parçasıdır. Bu yüzden bizler için 12 Kasım 2014 tarihinde Moskova'da TURKSOY ve bakanlığımız arasında imzalanan mutabakat zaptının önemi büyüktür. Eminim işbirliğimiz Rusya'daki Türk halklarının kültürlerinin korunması ve geliştirilmesi konusunda katkı sağlamaya uzun yıllar devam edecektir.
Hem Kültür Bakanları hem Cumhurbaşkanı'nı ziyaret ettiğimizde çok iyi şeyler de konuşuldu. Haldun Taner'in doğumunun 100. yılı olduğu için tarafımızdan önerildi. O da kabul edildi. 2015 yılında çeşitli vesilelerle büyük sanatçımızı, yazarımızı, piyes yazarımızı anmış olacağız böylece.
TURKSOY tarafından her yıl ilan edilen anma yılları kapsamında 2015 yılı Türksoy'un çalışmaları ve Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın önerisiyle doğumunun 100. yıl olması münasebetiyle ünlü Türk öykü ve tiyatro yazarı Haldun Taner'e, Hakas Cumhuriyeti Kültür Bakanlığı'nın önerisiyle de doğumunun 130. yılında ünlü Hakas destancısı Semen Kadişev'e ithaf edilmesi kararlaştırıldı. Toplantıda öne çıkan kararlardan bir diğeri ise Türkmenistan'ın Merv şehrinin 2015 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilmesi oldu.
Bugünkü Türksoýuň 32-nji maslahaty örän dabaraly, şowhunly hem örän çekeleşikli, gyzykly geçdi. Sebäbi bu ýerde örän guramaçylykly geçeni üçin men häzir Türksoýuň ähli guramaçy ýolbaşçylaryna sag bolsun aýdasym gelýär. Şeýle hem şu gün hemmäňiziň bilşiňiz ýaly, ine nesip bolsa 2015-nji ýylda Maryny Türki döwletleriniň medeni paýtagty diýip yglan edildi. Şeýdip hem ine şuny ýaly simwolyny men öz elimde saklamagym bul bir sebäpden ullakan bagt, ikinji tarapdan hem örän jogapkärçilik diýip düşünýär.